El işçiliğinin zerafeti sanatın etkili dünyasıyla buluşunca ortaya bu eserler çıktı. El Emekleri Sergisi Barış Manço Kültür Merkezi'nde sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Dünya Kadınlar Günü'ne özel El Emekleri sergimizi düzenledik. Bugün açılışı var. sekiz dokuz on Mart'a kadar devam edecek. Hepinizi bekleriz. Gelin sergimizdeki güzellikleri görün.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kıymetli hanımefendiler, öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadın elinin değdiği her yerin iyileştiğini biliyoruz, güzelleştiğini biliyoruz. Başta eşim olmak üzere her birinizin ayrı ayrı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sergimiz hayırlı, uğurlu olsun inşallah.